Fitneyi yenebilmem için bana çok dua edin diyor. Fitneyi ahir zaman fitneyi yenemezsin. Fitneden sakınacaksın. Fitneyi yenemezsin. Fitneden sakınacaksın. Bir zaman bizim bir kardeşimiz vardı. Allah gani rahmet etsin. Bu televizyonlar çıktığı zaman, yeni çıktığı zaman boykot ilan etti. Televizyon olan eve gitmiyordu. Kendisi ehli tarik, nasihat ediyor vesaire. Gitmiyordu. Ama o sele karşı durulur mu? Durulmaz. Kasırga geliyor. Ona karşı durmanın hiçbir manası yok. Sen de alır götürür. Ya ne yapmak? Onu hayırlı kılmak, hayra çevirmek. Hayırlı şekle döndürmek lazım geliyor. Fitneyi de sen yenemezsen, fitneden sakınmanın üç çaresi var. Üç. Bir, duymadım. İki, görmedim. Üç, bilmiyorum. Herhangi bir yerde bir fitne zuhur etmişse kendisi hakkında veya başkası hakkında <clears throat> bu üç şeyi prensip edecek. Duymadım, görmedim, bilmiyorum. Aksi halde ne söylese fitneye yardım eder. Ne söylese fitneye yardım eder. Hatta o derece ki yani birisine la ilahe illallah Muhammeden Resulullah fitne zamanında dediğin zaman ne o imanımdan şüphe mi ediyorsun diyor. <laughs> Başıma gelmiş biliyorum yani. Ne o imanımdan da mı şüphe ediyorsun? Oğlum la ilahe illallah dedik ulan ne <laughs> seninle ne alakası var? Fitne öyle bir şeydir. Ne dersen de fitneye yardım olur. İyi veya kötü. Çare ne? Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Heh. Fitneyi öyle söndürürsün. Başka türlü fitneyle uğraşılmaz.